E, merhaba arkadaşlar. Şimdi karşınızda deneme bir soru beş ile birlikteyiz. Bakalım.
Evet, bakalım ne yapıyoruz. Şimdi
bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Örneğin A B C virgül D E F ondalık sayısının çözümlenişini biliyoruzdur, değil mi?
Evet.
A çarpı on üzeri iki, B çarpı on üzeri, on üzeri bir diye devam ediyor.
Devam ediyor.
A B C D E F bu çözümlenişteki terimlerin katsayılarıdır. Bir ondalık sayının çözümlenmiş biçiminde oluşan her bir terimin katsayıları ile onun kuvvetlerinin çarpımlarıyla elde edilen sayılar toplandığında sonuç sıfır oluyorsa o ondalık sayıyı yutan ondalık denir.
Şimdi hocam şöyle söylüyor.
Şimdi bir örnekle başlayalım.
Ben burada bir, aynen, bir örnekle başlayalım.
Hı hı.
Yani bize diyor ki e, her bir e, çözümlenişte bulunan A, B, C, D, E, F'ye katsayı diyelim diyor.
Evet. Katsayı diyoruz.
Ve bu katsayıyla onun kuvvetlerini çarpacağız ve ardından elde ettiklerimizi toplayacağız.
Çarptığımda Toplayacağım ve sonuç sıfır gelecek.
Sıfır oluyorsa buna da yutan ondalık diyeceğiz.
Yutan ondalık sayı, evet.
Hangisi yutan ondalık?
Hangisi yutan ondalık değildir diyor.
Değildir. Önce A seçeneğiyle bir başlayalım.
Aynen. Şıklardan gidilebilecek bir soru diyebilir miyiz hocam?
Ee, Tabii. Çünkü e, yutan ondalık sayılar birçok tanedir.
Hı hı. Evet.
E, ve dolayısıyla da e, bunları hemen e, şıklardan gitmekte fayda var.
Evet.
Çünkü biz şıklara göre yönleneceğiz bu soruda.
Evet.
Şimdi A şıkkıyla bize e, şu söylendi. üç yüz kırk dokuz virgül altmış iki dendi.
Şimdi önce bunu çözümleyelim hemen.
Aynen.
üç çarpı virgülden önceki, hı hı.
E, şöyle virgülden önceki ilk basamak birler, onlar, yüzler, onda birler, yüzde birler.
Ha, Evet.
O zaman üç çarpı yüzler basamağı olduğu için Aynen.
on üzeri iki, dört çarpı on üzeri bir, dokuz çarpı on üzeri sıfır.
on üzeri sıfır oldu. Artı altı çarpı on üzeri eksi bir oldu.
Artık altı çarpı on üzeri eksi bir, ondalıklara geçtik.
Artı iki çarpı on üzeri eksi iki oldu.
Evet.
Şimdi kural diyor ki eğer diyor katsayıyla diyor onun kuvvetini çarpacağız ve oluşan her birini toplayacağız.
Çarp, topla. Hı hı. Sıfır yapıyorsa yutan.
Eğer sonuç sıfır yapıyorsa bu sayıya biz yutan ondalık sayı deriz.
Evet.
Çarptığım zaman altı geldi hocam.
altı, dört, sıfır, eksi altı, eksi dört.
Çarptım dört geldi. Çarptım sıfır geldi. Eksi altı, eksi dört geldi ve sıfır oldu.
Hı hı. Yutan ondalık oldu.
O yüzden yutan ondalık oldu.
Hı hı.
Hemen C şıkkına bakalım.
Bakalım.
Neden C şıkkı değilmiş? Ona da bakmış oluruz.
iki çarpı on Hı hı.
Aynen. iki yüz yetmiş bir virgül yüzde yirmi üç dedik. O zaman iki çarpı on üzeri iki, yedi çarpı on üzeri bir artı bir çarpı on üzeri sıfır, iki çarpı on üzeri eksi bir artı üç çarpı on üzeri eksi iki.
iki.
Tamam. Hocam şurada e, sığmadı. Şuraya üç çarpı on üzeri eksi iki yazalım.
Evet.
Tamam. Şöyle biraz kendimize yer açalım.
Şimdi katsayılarla üstleri onun kuvvetlerini bir çarpalım hocam.
Aynen. Şimdi o zaman ne geldi? iki çarpı ikiden dört gelecek.
iki, dört.
Şunları çarpacağımızı önce bir belirteyim.
Hı hı.
Katsayıyla e, biz e, kuvvetlerini çarpıp toplayacağız.
Onun kuvvetlerini Evet.
O yüzden de şurası bizim için dört geldi.
dört oldu, yedi oldu, sıfır, eksi iki ve eksi altı.
yedi oldu, sıfır oldu, eksi iki oldu ve eksi altı oldu.
Hı hı.
Tamam. E, bunların teker teker e, topladığımız zaman on bir, on birden sekiz çıkacak.
Hı hı. üç kalacaktır.
Eksi sekizden üç kalacak.
Ama bize sıfır olmasını istiyordu. O yüzden yutan ondalık sayı değil.
Yutan Değil. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan seçeneği geldi arkadaşlar.
Ceyhan seçeneği.